Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox 8 Roblox'ta değişik buton oyunu oynuyoruz. Yani değişik buton oyunu 5. Sizlere değil, kanalımıza like atmayı unutmayın. Karakterimize ceket taktık ve Hasoş'a bakın. Hasoş'tayız.
Aşağıya düştüm.
Aa, uçuyoruz.
<laughs> Uçuyor.
Hasoş sen neredesin?
Uçuyor ben.
Anam aynı yerdeyiz ki. <laughs> Sen de buradasın. Şimdi öleceğiz arkadaşlar.
Evet.
Bakın ölüyoruz. 1 2 3. <laughs> Öldük. Yine tepedeyiz. Hasoş nereye gittin? Aha arkadaşlar ben bunu seviyorum.
Uçuyorum aşağıya düştüm.
Bakın şöyle bloklar yıkılıyor. Hasoş sen gelebildin mi?
Gelemedim.
Ha, sen seviyor musun bunu?
Evet.
Eğlenceli mi?
Evet.
Aa!
Abi. Ama bir iki ben ne dönüştüm anlamadım.
Evet. Arkadaşlar bu video çok güzel oluyor. Arkadaşlar. Anam yine geldim ya.
Ne ben ne geldi?
Aa Hasoş. Dur seni düşüreyim.
Yeşil.
Öleceğim mi lan? Öldüm. Arkadaşlar Hasoş kafayı yedi. Oğlum bu ne lan? Aa!
<laughs>
Canını seven kaç. Ne diyordun?
Canını seven kaçsın.
Hasoş dışarı sesim, şarkının sesi gidiyor mu?
Gitmiyor.
Hah iyi ki. Aha arkadaşlar. Gizli görev başladı.
Denizde gidiyor.
Gizli görev. Hazır gizli görev şarkısı çalıyor. Arkadaşlar siz duyamazsınız çünkü ben kulaklık taktım. Gizli görev şarkısı bu. Çünkü dalga geliyor. Tsunami geliyor. Haso sen siyah yerde kalabilirsin. Siyah yerde güvenli. Oraya su gelmiyor. Siyah yere. Ama burada kalalım. Burası daha güvenli.
Suya geliyormuş ben gördüm.
Aa siyah yer girdi gerçekten. Arkadaşlar bu videoyu kanalımıza like atmayı abone olmayı unutmayın. İkinci kere derim. Aa siyah yer düzeldi. Hasus düşüp boing.
<laughs>
Düştük. Dur dur dur. Oha yeni bir parkur çıktı.
Elma arkada abi.
Elma mı geliyor?
<laughs> El. Koca el.
Aa geliyor. Şansıma bak, <laughs> öldüm. Hasus koca el geliyor. Çok yaklaştı.
Evet.
Sen öldün mü?
Öldüm evet.
Neredesin? Ha oğlum, oğlum nereye gittin? Bulamıyorum seni.
Ay oradayım.
Aşağı düştü hıyar. Aa merhaba salatalık.
<laughs> Salatalık böyle.
Aha Hasoy merdivende tırman tırman.
Neyi?
Taşa. Öleceğin lav geliyor.
Ha, bu kız.
Anam. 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 Ben çıktım.
Abi burada tipsiz adam var.
Hadi bir bak. Tamam.
Tipi bozuyor.
Aha ben tırmandım. Ben kazandım. Terededen. Aa Hasoş. Tepeden Hasoş yağdı arkadaşlar. Roket çıktı.
Evet. Ben şuraya geçeyim.
Gitti. Benim 10 param var. Hasoş parkur tamamlayınca ödül geliyor.
Benim bir Tamam.
Gitti roket. Nereye? Aa geliyor. Nerede ki? Arkadaşlar siz görebildiniz mi? Yorumlara yazın. Aha çakal. Öldün mü?
Evet öldüm.
Aferin.
Aferin bana.
Adam da düştü. Oh! İşte ben bunu seviyorum.
Ben de.
Bobby tuzakları. Bobby mi? Süper Bobby tuzakları.
Evet süper
<laughs> İyi ad koydum he. Bobby tuzakları diyeceksin anama. Aa bomba!
bomba.
Ya ben kaçar. Ben bunun arkasına saklandım.
Hani
Aha bunun. Hasan sen orada kal.
patladı.
Patladı. Hadi biriniz bassın. Aa parkur çıktı yine. Ödül kazanacağız.
Ben parkuru sevmiyorum.
Sen yapamıyorsun. Daha küçüksün. Ne yapıyorsun? Yine mi öldün? Neredesin? Aa su geldi.
Öldüm ben.
Arkadaşlar Hasoş yine öldü. Yine para kazanacağım ben. Bu oyunda da şuradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Hasoş bu sefer parkur çıkmayacak. Aa gökten arkadaşlar Hasoş geldi, yine bomba çıktı.
Bomba.
Hasoş neredesin kardeşim?
Çok uzaktayım.
Gördüm seni. Geliyorum. Patladı bomba.
Patladı bomba.
Hasoş! Oğlum yine seninle görüşemedim he. Hep şey seninle görüşemiyoruz. Oyun niye bize izin vermiyor?
Abi burada bomba falan yok.
Hasoş bomba gitti ama oyun görüştürmüyor ikimizi.
Mom.
Sen labirentte misin? Zombi geliyor mu?
<laughs> Zombi canı. Allah.
Aha zombi beni buldu. Beni... Aa bitti labirent. Hasoş sonunda seni bulabildim lan.
Ben de seni.
Anam! <laughs>
Çok komikti.
Tipi çok değişikti.
<laughs> Evet tipi çok.
Aa lan oğlum. Ajan şarkısı geliyor arkadaşlar.
Hocam
Dedektif şarkısı geliyor. Ama siz duyamazsın çünkü ben kulaklıkla çekiyorum videoyu her zaman. Çıkıyoruz. Adam bu arada aşağıda seksek oynuyor. Geliyor. Hasan aşağı düştüm.
ben aşağıya geçmedim.
Yardım edin.
Abi ben sarı yerdeyim.
Yardım edin.
Atlayamıyorum.
Yardım. Öldüm.
<laughs> Olmadım.
Sen öldün mü? Benim kafam kırıldı.
Atlayacağım ama atlayacağım.
Pombalama. Atladın mı?
Atladım.
Nasıldı? Aa, Hasoş. Lav geliyor. Butona zıpla. Butona geç. Seni seviyorum Hasoş. Öleceğiz ama kafandayım ben şu an. Lan nereye gidiyorsun? Lan! <laughs> Bel bel.
Ben
Hasoş.
butonun tepesine çıktım.
Öleceğiz. Herkes. Aa, ölmedik, kurtulduk. Futbol. Hasoş şu kaleye gol at. Bir gol at. Oğlum bir gol at lan, top kafayı yedi.
Abi ben futbola katılamadım.
Top.
Ne?
Buraya.
Katıldım futbola.
Neredesin? Hasoş. Biz sohbet edelim. Gel topu boş ver. Top gidecek aşağı.
Evet.
Neredesin? Hı, gel.
Buradayım.
Sohbet edelim gel gel.
Kafanı da
Dur dur. Gel bir. Aferin, aşağı düştük ha. Aha. Yine parkur çıktı be. Hep parkur çıkıyor. Bu bir tuzakları yine.
Evet.
Bak bu bir tuzağı bu. Ya! Ya aşağı düştüm, öldüm ya.
Ben ya.
Selamünaleyküm abi. Biraz sohbet edek mi? Tamam, nasılsın?
Nasılsın abi?
Oğlum bir kıpırdama lan.
<laughs>
Kafanı geçerim ha.
Geç.
Geçtim. Sen... La Hasu bir sabit dur. Düştük ya. Aa, yine kanka olarak düştük. Aa, kaç! Öleceğim. Oh my. Geldi.
Ölmedim, ölmedim.
Ben de.
Adam.
Ben senin yanında Lan! Yine o adam. <laughs>
Adamlar düşüyor.
Aha! Kayıyorum! Bombalama!
Ben ters oturarak kayıyorum.
Ben yuvarlandım ve düz kaydım. Yuvarlandım, yine yüz kaydım. Zıplıyorum. <laughs> Arkadaşlar yine Hasoş gülüyor.
Hey.
Ben aşağı düştüm. Aa! Oğlum Hasoş. Neredesin? Uzay.
Uzaya atlayacağım.
Hasoş atlama. Sakın kafayı mı yedin? Öleceksin. Nereye gitti? Düşüyor. <laughs> Ben geri gidiyorum.
Bu.
Ha ha. Ne oldu ya? Dur basalım. Buton. Aha. Aa, yine mi parkur? Allah şarkısı. Arkadaşlar siz duyamazsınız, kulaklık var demiştim ya.
Ajan şarkısı. Vam vam vam.
Sen de çalıyor mu ajan şarkısı?
Çalmıyor.
Çünkü sesi kapalı da senin. Senin sesin kapalı.
Açayım.
Yani telefonun sesi kapalı da aç. Duyarsın.
Açtım.
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Güzel mi ajan şarkısı?
Evet.
Hasoş çıktın mı öldün mü?
Öldüm.
Ben şimdi pombalama atlayacağım. Pombalama!
Öldürdüm kendimi. <laughs> Merhaba kanka, nasılsın? Arkadaşlar Haso şimdi kafayı sıyırdı. Yani yedi ve sıyırdı. Aa, bomba kaç! Kardeşim kaç! Seni iteyim mi? Aa!
İtme, itme.
İtiyorum, ittim. Düştün. Ay. Basın. Ben basacağım sonra arkadaşlar. Bunlar. Adam! Lazer!
Allah Allah.
Ben öldüm.
Ben de. Ben de.
Aa, geri geldim.
Ben de.
Lazer sıkıcı. Yani. Aa, uzay!
Ay, seni özledim.
Uzay! Uzay!
Ben nereye yazdım?
Haso sen nereye gittin?
Abi.
Hasoş nereye gittin? Merhaba küçük. Arkadaşlar Hasoş'a bakın. Arkasında ben varım. Ben basacağım. Arkadaşlar ben bastım, şanssızlık. Haso kıpırdama sakın. Sakın kıpırdama, lav geliyor. Yandık Hasoş. Atlama sakın. Ölecek onlar, biz kazanalım. Gel lan onları öldür. Biz öldürmem lan.
Evet.
Aa, kurtulduk. Hepimiz kurtuldu ya. Bastım ne çıktı? Aha! Yine mi? Hep aynı çıkıyor ne? Arkadaşlar siz eğleniyor musunuz? Yorumlara yazın. Aha! Kafam sıkıştı. Hasoş öldün mü?
Evet.
Oğlum hep ölüyorsun sen he.
<laughs>
Ben de öldüm.
Sen de.
Hasoş neredesin? Gel buluşalım mı? Merhaba, selamünaleyküm. Merhaba. Bir gel, bir gel.
Ne yapalım?
Sen beni takip et. Aha, lav geliyor. Anam, ateş yağmuru. Arkadaşlar yıldırım yağıyor. Ben öldüm.
Ne oldu?
Oha! Buradan yağdı. Arkadaşlar videoyu kesmem gerekiyor. Arkadaşlar geri başlattım. Bakın parkura geldik. Bum.
Abi şarkısını duyuyor musun?
Ben duyuyorum, arkadaşlar duyamıyor. Çünkü ben kulaklık takıyorum.
Abi ben öldüm.
Hazır sen geçtin mi parkuru?
Geçemedim, öldüm.
Aa, ben öldüm ya. Aa, selamünaleyküm abi.
Selamun aleyküm abi.
Bak bak bak.
Merhaba. Düştüm ya.
Ben.
Oha. Yere yapıştım yere. Yine mi? Hep ayrı çıkıyor ya. Gıcık oldum ha. Hazır ajan geliyor mu? Hadi. Ajan gücü.
Acan gücü mü?
Zıpla. Zıpla.
<laughs> Sen de öleceksin ama.
Beni ölmeyeceğim. Çünkü ben babayım. Öldüm ya. Aferin.
Abi sen baba değilsin abi.
Abi kim? Abi, abi, abi. Abi ben geldim ulan. <laughs> Arkadaşlar suç kapı. Biz niye havadayız ya? Düşme. Aa, onlar havuza düştü biz. Aa, biz de havuza geldik.
Ben.
Bombalama. Oh be, nefismiş ha. Oğlum nefismiş demeyeceğim güzel. Hasoş.
Vallahi.
Nereye gittin?
Abi ben havuzda yüzüyorum, yüzüyorum.
Ben derine indim.
Ben de değilim.
Aa merhaba la.
Ne yapıyorsun siz oğlum?
Tipsiz sensin.
Bir de sen.
Herkes düşüyor. Düşmedim.
Abi kanka
Aa ben bastım. No, aa yine mi lav geliyor? Ay! Lav geldi. Hoş geldin küçük. Hasoş. Ne oldu lan? Oo! Parkur. Yine mi öldü? Ben bu parkuru geçerim. Arkadaşlar gaz vermeyin ha. Gazlanıyorum. Sonra ölüyorum. Öldüm. Öldüm ya. Aa yine burada da o. Düştüm, öldüm.
Abim ben de öldüm.
Aha. Abi.
<laughs>
Bana değmedi lazer. Hile bu ya.
Bana değdi lazım.
Bana değmedi. Hile yapıyor oyun.
Abi ben yattım ha.
Aa bomba.
Ama.
Hasoş. Arkana bak. Arkada böcek var.
Böcek yok.
Aa, oyunda. Aa! Aferin, aşağı düşüyordum ha. Aa uçuyorum. Uhu. Uçuyorum Hasoş.
Öldü.
Eğlenceli mi?
Hiç eğlenceli değil.
Hasoş sen kafan içeride, sen kafan içeride uçuyor. <laughs> Hasoş selamünaleyküm. Yine düşüyoruz.
Selamun aleyküm kanka.
Arkadaşlar bu. Aha.
Bunu da yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Değil mi Hasoş?
Video bitirmeyeceğiz.
Tamam. Bir tane daha butona basalım. Bitsin, tamam mı?
Tamam ki.
Ya! Tamam tamam. Ben çıktım. Bir tane daha bas. Tamam, iki tane daha basıyoruz butona, bitti. Yani parkurları geçiyoruz, sonra bitti işte. Tamam mı?
Tamam abi.
Aa, tek ben kazandım.
Çekme mi?
Ben Hasoş tek oyunda ben kazandım parkurda. Siz kazanamadınız. Aha.
Evet.
El geliyor. Kaçın. Haso. Bir tuşumuz kaldı. Bir tuş. Yani bir tane daha tuşa bas, yani butona basarsak videoyu bitireceğim.
El geliyor. Abi el geliyor.
Ben öldüm ya. Heyecandan öldüm. Sen öldün mü?
Abi el geliyor.
Baksana öyle.
Evet. Değil mi?
Gidiyor gidiyor. Aa bak geliyor. Geliyor. Ben bakmayacağım.
Ben baktım.
Son bir kere basacağız. O parkuru bitireceğiz. Bitti. Tamam mı video? Aa, en sevdiğim çıktı.
Benim de.
Bıptıs bıptıs. Aa, beni düşüreceksin. Hasoş yapma. <laughs> Seni ben düşürürüm.
Oo. Ben şimdi
Lan yardım et. Aa!
o bir yapmış.
Parkuru yapıyorum. Hasoş bu parkur bitince video bitiyor.
Video bitmiyor.
Tamam, bir tane daha sonra bitiyor. Tamam, anlaştık mı?
Anlaştık.
Ha, son bir tane basıyoruz, bitiyor. Parkuru yapalım, bitecek. Aa, uzay.
Sen ne basalım?
Hayır. Tamam, son bir tane daha senin hatırın için. Tamam mı arkadaşlar? Hasoş için bir tane daha basıyoruz, sonra video bitiriyoruz. Hasoş niye sabit duruyorsun? Zıplasana.
Nasıl gitmek istiyorum ben?
Ha, bitti. Son bir kere. Oha. En sevdiğim yine çıktı.
Benim de.
Herkes bitirsin bunu. Tamam. Gel hadi gel.
Bir tane daha bassak oğlum.
Hayır.
Bir tane daha.
Tamam, son bak. Bu sefer küseceğim ha. Aa, en sevdiğim. Arkadaşlar Nub'un ağzına gidiyoruz. Yemek istiyor bizi. Oran uuu diye ses geliyor. Arkadaşlar ben duyuyorum, siz duymuyorsunuz çünkü ben kulaklık takıyorum. Kaç kere diyeceğim? Öf. Tamam, bitti. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.